Evden tartışma sesleri duyuldu. Şahıs elinde bıçakla evin önüne çıktı. Komşuların ihbarıyla eve giden sağlık ve polis ekipleri 32 yaşındaki kadının bıçaklanarak öldürüldüğünü belirledi. Korkunç olay Kütahya'da yaşandı. Hamidiye Mahallesi Beşikkaya Caddesi'ndeki bir evde tartışma seslerinin ardından burada ikamet eden İsmail Türü'nün elinde bıçakla evinin önüne çıkması üzerine komşuları durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Adrese giden ekipler evde ikamet eden Ayşegül Türü'nün çok sayıda bıçak darbesiyle öldüğünü belirledi. Evin önünde suç aleti bıçakla bekleyen ve karısını öldürdüğünü itiraf eden zanlı ise polis ekiplerince gözaltına alındı. Olay yeri incelemesinin ardından 3 çocuk annesi Ayşegül Türü'nün cesedi Kütahya Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna gönderildi.